Bugün çünkü karım doğumhanede şu an. Devam, devam olunca görüşürüz o zaman. Arkadaşlar doğum olmuş, beni çağırıyorlar. Çok heyecanlı. Burada başkalarının bebekleri var. Evet, şey demiyorum. Benim bebeğim. Evet beyefendi, bu sizin bebeğiniz. Sağlıcaklarla. Sağlıcaklarla hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun. Bebek mal mı? Hayırlı uğurlu olsun. Doğru söylüyorsunuz, pardon. Bu doktor kafayı yemiş. Şimdi burada arkadaşlar size bir haber vereceğim. Karım çok iyi. Kocaman. Burada arkadaşlar böyle hastane kıyafetiyle gidecek çünkü yani kıyafet ona bol gelecek. Artık karnı da oldu.
Yalnız şuna ya.
Bir dakika.